Arkadaşlar suya atlama yapıyor.
Tamam, şuraya çek. Ben atladığımda hemen döndür bak. Heh. Anne.
1, 2, 3, 4.
Arkadaşlar şimdi size Aşk-ı Memnu'daki 500 diye adamın taklidini yapacağım.
Ama o ellerin hepsini atıyor böyle.
Böyle mi?
Hı.
Ben de yapıyorum.
1, 2, 3, 4.
Ayağım yere değdi.
Tamam. Daha iyi işte. Demek ki öğrenmiş olduğun yeri.
Değdi, yukarı çıktım. Güzel bir şey değil mi?
Hı, evet.
Şaka.
<laughs>
Nasıl öğrendim lan ben? Artık böyle de atlayabilir miyim?
Evet. Çünkü ayağın yere değince oradan geri geliyor. 1, 2, 3, 4. <laughs>
Arkadaşlar şimdi size kaç metre atladığımı göstereceğim. Eksi 1 metre. Şimdi 15 santimetre. Evet arkadaşlar. Şimdi size de 20 santimetreden atladığımı göstereceğim.
Kafanın hepsi girsin.
Şu bak. Arkadaşlar ablam terliğini oraya kadar atlayacağım.
Hadi atla bakalım, göreceğiz.
Oraya kadar atlar mıyım?
Atlarsın, ne olacak lan?
Anne! Bak terliği. Ama şuraya gelsene bir.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5.
Bu sefer başa kadar say bekle. Çünkü rekorum. Dur bir daha.
Ay, yapamadı arkadaşlar.
Bir daha bir daha.
<laughs> 1,
Şimdi tabii kendime. Dur lan. O çizgiyi geçmiş ama. Geçmeyecek. Sayma. Geçmiş o çizgiyi.
1, 2, 3, 4, 5. Aferin. Abi.
Arkadaşlar bu sizin için ve ailem babam için.
1, 2,
5'e kadar. Bu sefer 4'e kadar say lan. Hadi. Say. Say.
artist.
Say.
1, çubuk kraker artist. 1, 2, 3, 4.
Bu sefer 1, 2, 3, 4 der.